Çat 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 çat. Çata çata. Çatır çutur abone yağıyor. Adamsınız. Bu kanal nasıl bu kadar hızlı büyüyor? Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Bugün arkadaşlar uyumadan önce rahatlatıcı videolar izleyeceğiz ve uyumadan çok rahat bir şekilde yatacaksınız. Ve sonra bana diyeceksiniz ki uf Burak sen neymişsin be, o kadar rahat yattım ki rüyamda seni gördüm. Çatır çutur. Elimde çok güzel videolar var arkadaşlar. Gerçekten çok rahatlayacağız. Bakalım gerçekten uyumadan önce bizi rahatlatacak mı? Videoya geçmeden önce bir like, bir yorum atmayı unutmayın. Zaten ben demesem bile yağdırıyorsunuz. Yavaş olun biraz, YouTube kasıyor. YouTube Burak Bey ailesi bayanlar. Bakın bey diyorum ama bayanlar da yani bizi izleyen bayan takipçilerimiz de var. Lütfen yanlış anlamayın arkadaşlar yani. Oh my god. Uzatmadan isterseniz videomuza geçelim. Ama kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın tabii. Bak o zil önemli. Hadi videoya geçelim o zaman. Uf, ketçap gibi akıyorsun mübarek, maşallah sana. Maşallah sana. Şu an yola şerit çekiliyor. Lan demek ki şeritler böyle çekiliyormuş be. Hey kurban oldum. Emniyet şeridi falan filan. Ama su da akıyor. Duvarı kazıyor amcamız ama çok güzel. Şu an böyle pöfür pöfür. Uf. Bir şey diyeyim mi? Ben gerçekten şu anda rahatlamış olabilirim arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Aa! Aa! Okşamayın lütfen, okşamayın. Çok rahatlıyorum. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. <laughs> Yine bir şerit. Çok nizami bir şekilde adam uslu uslu geçiyor ve şeridini çiziyor. Evet şu an... Oha! Abi şöyle kir akıtıyorlar falan ya. Kir akıyor, boya vuruyorlar. Nizami bir şekilde bayılıyorum ya. Cidden bayılıyorum. Ama ben ne diyeyim ki şimdi? Süper. Süper. Gerçekten süper. Bravo. Rahatlatıyorsunuz beni. Teşekkür ederim. Her gece uyumadan bu videoları ben izleyeceğim yani şahsen. Hani sen izlemeyecek misin kardeşim? Bak sen beni izliyorsun ama ben bir boş yapıyorsun Burak. Bak bazen boş yapıyorsun. Busun sen. Sen busun Burak. Sen busun. Burak Bey ailesi. Hadi videomuza devam edelim. Boş yapmayın. Yani boşu ben yapıyorum. Yine size boş yapmayın diyorum. Anlamıyorum ki ben nasıl bir insanım. Çimleri kesiyor. Evet çok güzel duvar. Duvardan kağıtları çıkardı. O da hoştu. Lazer mi bu baba? Ayakkabı kalıbı çıkarıyor galiba şu anda. Evet. Of, en sevdiğim presler böyle ezici aletler. Şu an bir lastik içinde. Blam blam ezildi. Aa.
Aa, çok güzeldi ya. Çok güzeldi. Dayı şöyle düşünsenize, burayı yaptı ya böyle. En son bir kafa atacak, bozulacak. Yani ben kışkırtma yapacak olsaydım bu adama, bu adamın yaptığı duvara kafa atardım arkadaşlar ve bozardım. Çok da rahatlardım gerçekten. Asıl rahatlatıcı video o olurdu. Bu mantığı anlamıyorum. Bu ne kadar kesebilir ki ya? Koskocaman bahçe. Ama cidden çok rahat. Keşke burada olsa ben de yapsam ya. Bunun mantığı ne acaba? Denizin ıslak kumsalını şu anda kesiyor, biçiyor, bir şeyler yaptı ama. Şu an çek pazla yerleri çekerek on numara bir rahatlama şeyi yaşattı bana. Bu ne? Aa, kumaş. Kumaş kesiyor. Oğlum satırla kumaş mı kesilir, ilk defa gördüm. Oha. Bataklık galiba. Oğlum çok iyi ya. Bu videoları iyi ki YouTube'a yüklüyorsunuz. Gerçekten rahatlıyorum. Yine bir çimen vakası. Yine bir çimen kesimi. Bunların kafasındaki ne oğlum, ona takıldım ha. Yazı mı yazıyor lan o? Lazer, lazerli desenler çiziyor. Çok güzel. Demek ki bu yatak örtüsü falan filan desenleri böyle lazerle yapılıyor. Yani tahminim. Oğlum o ne lan, slime gibi. Oha çok iyi. O s**tir alevi şu an suyun içine döküyor. Suyun içine sokuyor. Ateş mi daha güçlü, su mu? Onu göremedik. Devamını keşke gösterseydiniz ama. O traktörün tekerleri çamur içinde şu anda. Ve bu beni çok rahatsız etti. Hiç rahatlamadım. O kadar rahatlatıcı video izledik. En rahatsız edici oydu herhalde. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi rahatladık. Şimdi rahat rahat uyuyabiliriz. Sizler de gidip uyuyabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ben Burak Bey. Siz kimsiniz? Sağdaki soldaki videoda izleyerek diğer videolara ulaşabilirsiniz. Kafamdan da kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.